Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10. bölümde kalmıştık. 10. bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma da hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar size helal olsun lan. Vallahi ya size helal olsun arkadaşlar ya. Vallahi helal olsun. Ulan kanalım 30 olmuş, 30 ya. Arkadaşlar sizden çok teşekkür ediyorum ya. Daha fazla böyle <coughs> pardon, konuşamadım. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi de videomuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynamak istedim. Diyorum ki acaba bugün ne videosu çeksem? Bari Red Bull çekeyim lan. Bari Red Bull çekeyim ya. 10. bölümden kalmıştık. Bari onu çekeyim dedim. Ve şimdi çekmeye başladım. Evet. Şimdi de videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada <clears throat> arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni ağlattınız yani arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi de videoya geçelim. Evet arkadaşlar, 10. bölümden başlayalım. 10. bölümden kalmıştık. Evet, Red Bull Free Free. Sarı Red Bull'umuz geldi şimdi. Bu ne lan? Araba mı bu? Evet, bunu içeceğiz galiba. Hadi. Aldım yıldızı. Aldım. Oo, arkadaşlar. Oğlum biz ne kadar proyuz lan böyle. Hop. Boğul lan orada. Ay. Dur böyle şey mi yapsam? Ay, hayır hayır hayır. Hayır. Dur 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 dur. Ay. Ama gitti. Ben de gitmeyeceğim. Gittim ben de. Ah, dur. Ben şu karıyı bir öldürsem. Evet, bir öldüreyim. Allah. Allah. Tamamdır. Oh, ah, ay, tamamdır. Aman aman. Anam ay ay ay. Abi ödüm patlıyordu. Tamamdır. Oo, burası çok zor. Burası çok zor gerçekten. Hop. Ben 6 yemişim. Çok kolaymış. Yani ben 6 yemişim. Çok kolaymış. 11. bölüm. Evet, şu reklamı yine kapatalım. Bu reklamları kim koyduysa var ya.
Pas. <laughs> Başka da bir şey demiyorum. Ay Allah. Hayır. Canım gitti tüh be. Hemen de gider mi ya? Tüh. Aa, tamamdır. Tamam. Şimdi burada sakin yapmalıyız. Çünkü şuradan düşüyoruz. Şunu hemen şöyle yapsam ha, tamam. Hayır, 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 yıldız kaldı. Tüh be. Neyse, o kadardan da bir şey olmaz. Oo, bu neydi be? Evet. Allah, oyun dondu, oyun dondu, oyun, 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 oyun. Yes. Bir tane yıldız kaldı ama kusura bakma. Oo. Oğlum biz ne kadar da proyuz lan böyle. XXX Pro. Ye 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 yo. Hemen şöyle. Tamamdır. Ya ben artık boss'un gelmesini istiyorum. Boss gelsin. Aa, kaya geldi. Aa! Evet. Yine burada. Oo, burası çok zor. Oo, burası çok zor. Oo, hayır, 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 hayır. Dur, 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 dur. Hoppa. Al bakalım. İşte bu kadar. Güneşi sinirlendirmeyeceksiniz. Dur şöyle canımız dolsun ha. Tamam. Bekleyin arkadaşlar. Hop. Tamamdır. Şöyle yine şöyle gidelim arkadaşlar. O lan ne yapacağız burada? Burada ne yapacağız? Oo, düş. Lok diye çarptık. Yine orada boynuzlu var. Seni küçük terbiyesiz. Küçük değil de öküz. Ya bir tane vuramadım. Allah Allah. Aa, al bakayım. Hop al bakayım. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Aa, hayır, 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 hayır. Şöyle git. Git. Ah! Düşüyordum. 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 Ah, tamam. Hop. Ama o işte bu. İşte bu. Ay arkadaşlar ya yine yok. Abi bu en zoru. Bu en zoru vallahi en zoru. Bekle dur şu yıldızı alayım. Abi ne kadar zor bölümsün sen. Hop şöyle hop al bakalım, hop al bakalım, işte bu. İşte bu, ne oldu be, ne oldu he? Ne oldu? Şöyle gidelim. Arkadaşlar Bam. Hop. Bam. Hadi boss gelsin artık ya, ne olur ya. Oo, boss geldi. Boss geldi. Eyvah, boss geldi. Hop şöyle. O. Hop. Hop, tamamdır. Eyvahlar olsun. Ay, vurdu bana. Hop, al bakalım bu. Al bakalım seni kötü kara. Ay ya, bir tane daha canım gitti. Ne yapacağım? Ne yapıyorsun? Oha, zıpladı. Oha, zıpladı. Al bakalım. Tamamdır. Tamam. Hop. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle. Tamam. Hop. Hop, tamamdır. Ay hayır. Öldüm ya. Tüh. Tekrar baştan yapmam gerekecek. Tüh. Tamam şöyle. Ah, iki tane yaptı. Sen niye iki tane yapıyorsun? He. Seni kötü kare. O en güçlüleri. O bam. O bam. İşte bu. Hadi gel. Hadi gel. Ha, ne oldu? Oha. Abi nasıl öyle şey yaptı? Oha. Yuh. Abi çok zor. Çok zorsun sen. Aslında çok kolay da. O tamamdır. O bam. Hadi oynayalım. Hadi. Hadi halay çekelim, halay. O dın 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 dın. Allah. Dın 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 dın. Bitti. Ne oldu? Aa, patlayacak. Patlayacak. Boom. İşte patla. Aha. Yumurta. Onlar ne lan? Aa. Aa, ormanın derinlikleri. Daha ormanın derinlikleri varmış. Ya boss'u geçtik, onu geçtik. Vallahi çok iyiydi arkadaşlar. Böyle videoları daha çok istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanalıma da hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese çok seviyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Gerçekten çok iyi bir videoydu arkadaşlar. Ormanın derinliklerini de istiyorsanız arkadaşlar onu da yorumlarda yazabilirsiniz. 30 olmuş artık. Yani kanalım 30 olmuş. 30 abone olduk. Sizlerden çok teşekkür ediyorum. Yakında büyük bir aile olacağız arkadaşlar. Yani şu hani en son var ya, bakın şurada 30 var ya. Ona geldik arkadaşlar. Arkadaşlar sizden 31 istiyorum. Ne olur arkadaşlar 31 yapın bunu. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Herkese çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve ne diyorduk? Bay bay.